Herkese merhaba. Bu videomda Huobi'nin ön satış etkinliği ile büyük fırsatlar sunduğu PrimeList etkinliğinden ve bu haftanın etkinliği olan SIGN Token'dan bahsedeceğim. PrimeList etkinliğinde listelenen tokenlar Huobi tarafından özel olarak seçilen kaliteli ekipler ve kaliteli projelerden oluşuyor. Huobi bu coinleri borsalarında listelemeden önce özel üyelerine bu coin'i ön satış fiyatlarıyla alma şansı veriyor. Dilerseniz PrimeList yani ön satışta listelenen bir önceki coin olan Cube'un listeleme açılır açılmaz nasıl bir performans sergilediğine bakalım. Görüldüğü gibi ön satışta 0.33 dolara satılan Cube, listelendiği ilk dakika içinde 6 doları görerek neredeyse 20 kat prim yaptı. Bu haftanın token'ı olan SIGN Token ve etkinliğe katılmak için yapmanız gerekenlerden bahsetmeden önce saygın kripto borsalarının son etkinliklerini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Huobi Primelist yani ön satış etkinliğine katılabilmeniz için öncelikle bir Huobi hesabınız olması gerekiyor. Eğer hala Huobi'ye üye değilseniz video açıklamalarında verdiğim link ile Huobi'ye üye olarak 700 dolara kadar hoş geldin hediyesi alabilirsiniz. 700 dolar hoş geldin hediyesini alabilmek için üye olduktan sonra 3 kolay göreviniz olacak. Bunlar 100 dolar değerinde varlık yatırmak, 100 dolar değerinde herhangi bir kripto işlem yapmak ve kimlik doğrulamasını geçmek. Kimlik doğrulaması genellikle yarım saat içinde halloluyor. Gelelim PrimeList yani ön satış etkinliğine nasıl katılacağımıza. Her Huobi kullanıcısı bu etkinliğe katılamıyor. Etkinliğe katılabilmek için 3 temel şartı yerine getirmek gerekli. Bunlar son 3 gün içinde Huobi'de toplam işlem hacminizin 500 dolar olması, son bir haftalık toplam cüzdan bakiyenizin 100 dolar olması ve kimlik doğrulamanızı geçmiş olmanız. Bu 3 şartı yerine getiren her Huobi kullanıcısı bu özel etkinliğe katılmaya hak kazanıyor ve işlem hacmi kadar etkinlik bileti ediniyor. SIGN Token sayfasına baktığımızda tek katılım ile maksimum 50 dolarlık alım yapabileceğimizi görüyoruz. 50 dolar karşılığı ön satıştan 2500 adet SIGN Token alacağız. Yani tanesi 0.02 dolardan. Yine etkinlik sona erip listeleme açıldığında coin'in açılış performansını sizlerle paylaşacağım. İşlem hacmimiz ve ortalama bakiyemiz ne kadar çok olursa 50 dolarlık slot sayımız da artacak ve kazanma şansımız katlanacak. Umarım anlaşılır olmuşumdur. Siz de Huobi'nin bu çok özel etkinliğine katılmak için hemen video açıklamalarındaki linki tıklayarak Huobi'ye abone olun ve görevleri tamamlayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.